Tabi Ebu Talip peygamberimize böyle bir himayelik sistemi vardı. Ona, o benim himayemde, o ona bir laf söyleyen bana söylemiş olur. Onu karşısına alan beni karşısına almış olur. Böyle bir himaye sistemi vardı. Ebu Talip de vefat edince Peygamber Efendimiz himayesiz kaldı. Taif'e gideyim, orada akrabalarım var. Onlara İslam'ı anlatayım, hem İslam'ı kabul ederler hem de bana sahip çıkarlar niyetiyle gitti. Fakat onlar bırakın İslam'ı kabul etmeyi, orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme akrabalık vesaire falan bağlarını da gözetmeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi yanındaki Zeyd radıyallahu anh'la birlikte ikisini taşladılar. Sokak takımını topladılar. Böyle ipi sapı kopuk olan o ayak takımı toplandı. Sokaklara dizildi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehri terk edene kadar taşladılar. Üzeri kan revan içerisinde oldu. Yani böyle sıkıntılar çekildi. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet abidesi olan bir insan. Vücudu kan, taşlanmış, üzerinde koruyacak bir kalkan vesaire falan yok. Sağdan soldan her taraftan taş atılıyor ve bütün vücudu zaten e, kan içerisinde kaldı. Çıktığı zaman, o şehirden çıktığı zaman bir melek geldi, dedi ki Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala'nın selamı var. Ben buradaki Taif'teki bu dağların sorumlu meleğiyim. Allahu Teala diyor ki sen emret, sana bu zulmü yapanlara şu dağları kavuşturmak suretiyle onları helak et. Ancak bakınız, taşlamışlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en ağır hakaretleri yapmışlar. Fiziki olarak işkence etmişler. Efendim vücudu, efendim ayakları, her tarafı yara bere içerisinde olmuş, kan revan içerisinde olmuş olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu kavmi helak edeyim, yeter ki sen he de diyen o meleğe dedi ki ben helak etmek için değil, ben merhamet için gönderildim. Olur ki bunların neslinden belki Müslümanlar çıkar diyerek onlara beddua etmedi ve o meleğe de izin verdi. Elhamdülillah. Ne kadar muazzam bir peygamberimiz. Yani birisi bize bir tokat atsa, şöyle yan baksa, ayağımıza çelme taksa, biz ne yaparız o adamı? İşte Efendimiz bunca zulme rağmen onların olur, olur ya neslinden Müslümanlar gelir diye Efendimiz onların helak edilmesini istemedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra oradan Mekke'ye doğru tabi gelecek ama bir himayesi olması lazım. Mutim bin Adi denilen müşrik birisi dedi ki ben onu himaye ederim dedi. Çocuklarını gönderdi. Gidin dedi, Muhammed'i getirin dedi e, ve ilan edin Kabe'de benim himayemdedir diye, kimse ona dokunmasın.
Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o Mutim bin Adi'nin himayesinde müşriktir yalnız. Demek ki e, bir Müslüman yeri geldiği zaman e, bir müşrikle de beraber çalışabilir. Yani kendi menfaatine, İslam'ın menfaatine, çıkarına olduğu zaman e, bu şekilde beraber de hareket edebilir. Çok enteresan bir durum. O Mutim bin Adi geldi ya, Efendimiz'e sahip çıktı ya, ama Müslüman değil, müşrik. Benim himayemde dedi ya. Aradan seneler geçti. Medine'ye hicret oldu ve Bedir Savaşı oldu. Ve Bedir Savaşı'nda katılanlar arasında bu Mutim bin Adi'nin çocukları da vardı. Peygamberimize karşı savaşıyorlar. Ve sonra onlar esir oldular. Esirlere Efendimiz ne yaptı? Kimisi öldürelim vesaire falan dedi. Yok dedi Efendimiz. Okuma yazma az olduğu için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okumaya da bir önem verdiği için ve İslam'ın ilk emri de ikra, oku olduğu için hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyen ilahi bir ferman da dinimizin emri olduğundan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuma yazma bilen bu esirlerden her kim on tane Müslümana okuma yazmayı öğretirse onu serbest bırakacağız. Bu da İslam'ın bir güzelliği elhamdülillah. O Mutim bin Adi'nin çocuklarını gördü Efendimiz. Onları gördü ve onlara baktı ve Efendimiz'deki vefa duygusuna bakın. Onları görünce dedi ki, hani Efendimiz'i himaye etti ya, o Mekkeli müşriklere karşı korudu ya, dedi ki, onları gösterdi. Bunların babası var ya, şu anda hayatta olsaydı ve benden de ricada bulunsaydı ve ben onun e, onun bana yaptıklarından dolayı bir vefa olarak bütün esirleri karşılıksız serbest bırakırdım. Vefa çok önemli. Vefa çok önemli. Biz bazen hanımımıza vefasızlık yapıyoruz. Babamıza vefasızlık yapıyoruz. Ya da kocamıza, eşimize vefasızlık yapıyoruz. Efendim kardeşlerimize vefasızlık yapıyoruz. Ya da evlatlarımıza vefasızlık yapıyoruz. Amcamıza, halamıza, dayımıza, teyzemize, yeğenlerimize, kuzenlerimize vefasızlık yapıyoruz. Bazen komşularımıza vefasızlık yapıyoruz. Ve bazen vatanımıza, milletimize, bayrağımıza vefasızlık yaptığımız durumlar oluyor. İşte vergi kaçırmalar vesaire falan, bunlar hepsi birer vefasızlıktır. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir müşrik bile olsa ona vefa göstermenin imanın bir gereği olduğunu, İslam'ın bir gereği olduğunu, Müslümanlığın bir gereği olduğunu bu uygulamasıyla bizlere göstermiş.